Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Oğlum bir ses kısayım azıcık arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nulls Brawl oynuyoruz. Evet. Bu oyunu A F K'dan indirdim ben. Karakterler karakterler var. Falan filan var. İstiyorsanız yoruma mesela deyin ki mesela arkadaşım Kerem kanalı için iki tane Omega Box açalım. Omega kutu. Kerem için. Oha! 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 Bak Kerem'in uğru ya. Şimdi bir can, canı açalım. Can. Can Güler. Umarım benim arkadaşım. Oha! Oğlum ne oluyor? Melodinin aksesuarı. İyi güzel. Ee, hadi bir tane daha. Bu da kendi uğruma. Bu da benim, benim için. Kendi uğruma açıyorum. Ya kendi uğruma bir şey çıkmıyor ya. Vallahi Allah. Abi sinirleniyorum ama. İki tane şey çıktı. Şimdi arkadaşlar ilk başta Mortis'te bekle fırsatla oynayalım şöyle. Ee, oyuna hemen girelim. Zaten ben prosuyum oyunun. Yani artık ya, biz bu yerlerden geçtik arkadaşlar. Yani biz çok proyuz. Aşırı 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 iyiyiz arkadaşlar. Şöyle hop hop hop. Hop. Aksaray sonuçta yani çok kullanmıyorum aksesuarı. Kullanıyorum da. Bak. Serseri Mortis var orada. Oy. Gel lan buraya. Hop hop hop. Hop oy mis gibi sesi. Şurada biri var bu arada. Ondan önce bir geçmem lazım. Aa! Aa! Bırak peşimi, bırak peşimi, bırak peşimi. Ben onu başka biri zannettim. Az önceki Mortis de çok iyi. Lafını keser misin? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Arkadaşlar tekrar geldim. Az önce bir takıntılar bakıntılar oldu. Eee, eee. Bence Cordelius'umuz var. Aynen böyle konuşuyor benim. Lütfen buraya edit yapmayın. Başrut. Orada da oturuyor arka planda. Ben şu arkadaki buzu ilk önce ben o Nitan ayısına benzettim. Size benzettiniz mi ya?
Hop oy. Hop oy. Fake fake. Adamı zehirledi ya. Ya kit ya kit ya. Bak kit ya bir kit kit. Bu arada orada saklanıyor. Ya bir sal abi, beni bir sal. Ya beni bir sal. Bir yüzüne boca sat. Lan ölüyorum. Aa! Ya benim suçum ne burada ama ya. Kafayı yiyeceğim ya. Edgar alayım en iyisi. Bütün kostümleri var. Bu var. Bu var, bu var, bu var, bu var. Ama Mega Edgar hepsini tekler. Mega Edgar. Umarım sesi düzgün çıkıyordur yahu. Ama ne oluyor lan? Aman Mortis. Kılıcım lan seni. Hop karşıda ben varım. Bir yapıyorsun bir. Yapıyorsun bir. Ne yapıyorsun lan? Gevşek. Onu öldürmek mi onu öldürmek? Seni öldüreyim daha iyi bu arada. Bir kat daha iyi. Bak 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 hareketlere bakalım. Hayır zaten öldürdü ki ben yani. Burada sen ne cüretle vurursun lan? Ne cüretle vurursun lan sen bana ha? Süper şans basarım üstüne atlarım ben valla. Mortis gel Star. Selam aleyküm abi. Oradan da robot geliyor. Eyvahlar olsun, benim peşime takıldı. Ya ama ama öldüm ben. Yapmayın beyefendi lütfen. O beş yük o beni yener. Benim bir şey yapmam lazım. Öldür oğlum öldür. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Allah belanı versin. Sıkıştır. Aa! Hayır. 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 Hayır git başımdan. Hayır git başımdan. Hayır git başımdan. Ah! Ah! Hayır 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 hayır. Ya.
Ama yine de kazandık kazandık. Arkadaşlar böyle isminizi yazabilirsiniz. Ona mesela tekrar Kerem Kralı ve Canık Can'ın uğruna Kerem Kerem için açıyorum bir tane. Allah'ım yarabbim. Bir tane de Can için açıyorum. Şunu bir kere de kendim için açıyorum. Lütfen çıkmayacak. Evet çıkmadı zaten, ne bekliyordum. Bir tane de Star hediyesi açayım. Şuradan. Burası böyle vardı. Arkadaşlar Star hediyesi açmaya geldim. <gasps> Ya bal var ya, bal var. Yokmuş bal. Hadi yürü git oğlum. Tamam geri geldim şimdi. Ee, bir, bir tur daha atalım, videoyu kapatalım. Sen senin neyiyle oynuyorum ben lan? Uy. Uy Otis var ya. Ben, ben var ya Otis'le var ya mük oynuyorum abi. Otis'le. Gerçek bak bunu gerçekten şakam yok yani. Abi gerçekten sıfır şaka. Badimekler aldığımı söylemeyin. Bak geliyor bir tane su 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 ben seni sarı gitse. Sarı gitse hop hop gibi ben ben sarı gitse. Hayır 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 hayır. Çok iyi oynuyorum ben ya. Çok çok iyi oynuyorum ben ya. Çok iyi oynuyorum ben. Yok abi ben Otis'le iyi oynamıyordum. Pardon, Stu'yla çok iyi oynuyordum. Bak azıcık yani azıcık olsa da sinirlendim ben yani. Ben bir yani abi Stu en iyi oynadım. En iyi oynadığım karakterlerden biridir Stu yani. Stu baba adamdır. Bu gerçekten iyi oynarım bak. Bak abi sen sadece izle ya gerçekten. İzle. Eğer bak eğer hızlıca yenersem melodiyle de oynarım. Nerede de Stu var görüyor musun? Sporcu Stu hatta bu. Bak görüyor musun? Sporcu Stu bu. Corrupted camera. Aa, aa! Benim suçum bu. Bok yedik işte ya. Hayır. Lan. Hayır. Aa! Olamaz. Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Kapat şarkıyı. Sıçtık arkadaşlar. Ee, telif yiyeceğiz galiba. Çünkü bu şarkıda telif yeme oranımız bayağı yüksek. Abi hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Uf. Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Sus ya. Arkada benim şarkı müziği çalıyor. Bu ne ya? Ne oynuyoruz biz ya? Ne oynuyoruz biz ya? Charlie ya. Yok lan yok lan o değil Charlie değil. Lan bak bizi yapacak. Sus. Lan box spike var arkada. Son başımız olsun.
Dynamike. <gasps> Dynamike. Hayır hayır, lütfen lütfen git başımdan. Hayır. Dun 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 dun. Hayır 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 hayır. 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 Hayır ya, hayır ya, ben. Kapat ya, oynamıyorum. Hayır hayır, telif yiyeceğiz. Telif yedik zaten zaten telif yedik. Yedik yani, telif kesin yedik. E, videomuz buraya kadar olsun. O zaman görüşürüz. Bye bye. Woohoo. Ne saçmalıyorsan, ne bok yiyorsan. Görüşürüz.